Evet, e, kedilerin, köpeklerin mamasını verdim. E, kajuyu dışarı saldım. Şimdi Süslü'nün peşindeydi. Süslü e, buraya kaçtı. Yan tarafta bir ufak delik var. Oradan içeri girdi. Hatta şu an kapının arkasında. Arabalar buraya geliyor. Süslü burada. Kaju yine gidiyor kafasına göre. Ben burada durdum. Geri döneceğim hatta. Bakalım ne zaman gelecek. Yolun başında bekleyeceğim onu.